Bak sevgilim, bende değişen hiçbir şey yok. Yıllar yıllar geçmiş aradan, ben yine aynı saat, aynı yerdeyim. Yine ellerimde beyaz güllerim, yüreğimde ümitlerim, cebimde sana yazdığım şiirlerim. Biliyorum, biliyorum. Yine elimde kuruyacak güller, orta yerinden kırılacak ümitlerim. Yine bana küsecek şiirlerim. Yine bir papatya falı bakacağım. Yine bir papatyanın günahına gireceğim. Gelecek, gelmeyecek. Gelecek, gelmeyecek. Bak ben geldim, sen neredesin? Neredesin? Acaba hangi bahanenin arkasına sığınacaksın? Kim bilir hangi yalanla kandıracaksın? Peki, peki. Hangi, beni hangi silahla vuracaksın? Kurşundan acımasız gözlerinle mi? Yoksa birbirinden acı sözlerinle mi? Bilmiyorum, suç sende mi? Yoksa bende mi? Yaralamaya doymayan sende mi? Yoksa vurulmaya doymayan bende mi? Bak ben geldim, sen neredesin? Hadi gel. Aynı cinayet mahallindeyim. Peki sen neredesin? Faili meçhulüm. Ben aynı yerde, aynı vurulduğum yerdeyim. Aşkının kölesi, gözlerinin esiri. Bin kere gelsem bu dünyaya, bir kere sevmen için bin kere ölürüm. Bak ben geldim. Sen neredesin? Sen neredesin? Sen neredesin? Neredesin? Neredesin?